Merhabalar değerli izleyenler. Bir iftar sohbetleri programıyla daha bir aradayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin bildiği gibi Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında nazil olmaya başladı. Ve Kur'an-ı Kerim'in bütün insanlığa verdiği en net, en önemli mesajlardan bir tanesi adalet kavramında kendisini gösteriyor. Müslümanlardan adil olmalarını isteyen bir inanç sistemi, adalet kavramını ve mefhumunu her şeyin üzerinde tutan bir teolojik sistem ve pratikte de bunun böyle olmasını istiyor. Nitekim biz hem Hazreti Peygamber'in uygulamalarında bunu görüyoruz. Hem de Hazreti Peygamber'in öncesi dönemde isimlerini bildiğimiz, önemsediğimiz dini şahsiyetlerin uygulamalarında da bu kavramla karşılaşıyoruz. Ben bugün biraz bu kavramı hem bir iki örnek üzerinden hem de İslam hukukundaki bazı uygulamaları yönünden kısaca ele almak istiyorum. Şimdi adalet kavramı o kadar önemlidir ki burada adalet kavramının önemini özellikle yedinci yüzyılın tarihsel bağlamı özelinde anlayabilmek için Arapların kabile taassuplarını bilmek gerekiyor. Kabile taassubu kabile dışını her koşulda desteklemek anlamına geliyor. Haklı da olsa, haksız da olsa, suçlu da olsa, suçsuz da olsa bu bendendir anlayışı. Bakın İslam'ın adalet anlayışı bunun tam karşısındadır. Adaleti Allah için ayakta tutmak ve e, suçlu ya da hatalı ya da e, yanlışı yapan kim olursa olsun e, onun karşısında durmak. Buradaki temel e, mefhum, temel anlayış, İslam'ın getirdiği temel ilke ve prensip budur. Ve biz bunun e, tarihte işte Hazreti Ömer gibi, değil mi, en ince ayrıntısına kadar e, bunu uygulayan ve bu yüzden adaletiyle nam salmış e, örneklere sahibiz. Öyle ki e, bütün dinlerin aslında öz itibariyle e, İslam olduğu, yani bütün peygamberlerin bize İslam mesajını getirdiği olgusunu bir kez daha burada hatırlarsak, mesela Hazreti İsa'nın sonrası dönemde de bu kavramı e, el üstünde tutan e, tarihsel şahsiyetler vardır. Bunların içerisinde en önemlisi kaynakların Hazreti İsa'nın kardeşi olarak tanımladıkları e, Hazreti Yakup'tur. Yakup e, Hazreti İsa'nın kardeşi olarak geçiyor. Tabii biz bu kardeşlik ilişkisinin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Araştırmacılar bu konuda beş altı tane farklı nazariye geliştirmişlerdir.
E, kaynaklarda Hazreti İsa'nın kardeşi olarak tanımlanan neden önemli bir tarihsel şahsiyettir bu? Çünkü İsa'nın sonrasında Hazreti İsa'nın cemaatini altmış iki yılına kadar yönetmiştir. Öyle otoriter ve öyle saygın bir şahsiyettir ki Hazreti İsa'ya iman edenler kadar Hazreti İsa'ya iman etmeyen Yahudilerden bile büyük saygı gördüğü kaynaklarda, kaynaklarca anlatılan bir e, tarihsel şahsiyetten söz ediyorum. altmış iki yılında e, şehit olmuştur. Şehit edilmiştir. Yakup'un ismiyle müsemma en önemli mefhum adalet. Yakup tarihsel kaynaklarda adil şeklinde tanımlanan bir tarihsel şahsiyettir. Ve onun hem Musa şeriatının gereklerini yerine getirmede hem de günlük pratik hayatta karşılaştığı sorunlarda Allah'ın adaletini en üstte tuttuğu, elinin üstünde tuttuğu bize özellikle erken dönemden kalan kaynaklarda çok sıkça vurgulanan bir şey. Nitekim biz bunu Hazreti Peygamber'in sonrasında da örneklerini görüyoruz. Bu bağlamda tabii ki birçok örnek üzerinden, birçok olgu üzerinden konuyu gündeme getirebiliriz, tartışabiliriz, konuşabiliriz ama mesela çok kısaca zimmi hukuku üzerinden bunu tanımlarsak hakikaten dinleyenler için yeterli fikir oluşacaktır kanaatindeyim. Örneğin Hristiyanlar yahut Yahudiler e, Hazreti Muhammed'in öncesi dönemde e, ağırlıklı olarak tabii ki Bizans ve Sasani İmparatorluklarının yönetimi altında yaşadılar. Ve biz mesela Sasanilerin birçok dönemde Hristiyanları kovuşturduğunu görüyoruz. Bir burada Hristiyanların mukadderatının, geleceklerinin, yaşamlarının, hak ve hürriyetlerinin tamamen İranlı Kisraların insafına terk edildiğini görüyoruz. Şunu söylemiyorum, bütün tarihsel süreç boyunca zulüm görmüşlerdir. Hayır, ama Kisra'nın artık iki dudağından çıkacak ya da Sasani yöneticilerinin iki dudağından çıkacak ifadelere bağlılar. E, bu açıdan bakıldığında bazı dönemler olmuştur. Çok büyük katliamlar yaşamışlardır. Hakikaten çok ağır kovuşturmalara maruz kalmışlardır. E, bazı dönemler olmuştur. Hoşgörülü dönemler, yani hoşgörü altında, kendileri açısından elverişli koşullar altında yaşamışlardır. Aynı şekilde Bizans İmparatorluğu'na baktığımızda mesela e, konsiller e, Hristiyanlığın mukadderatını belirleme noktasında önemlidir. üç yüz yirmi beş İznik, üç yüz seksen bir İstanbul, dört yüz otuz bir Efes, dört yüz kırk dokuz ikinci Efes, dört yüz elli bir Kadıköy, beş yüz elli üç İstanbul. Sonraki süreçte de bu konsiller devam edecek. Bunlar evrensel konsillerdir. Burada dört yüz elli bir Kadıköy Konsili önemli olmuştur. Konsilin sonrasında, bu dört yüz elli bir konsilinin sonrasında İmparator Anastasius istisnasıyla Bizans imparatorları konsil yanlısı bir siyaset gütmüşlerdir. Ve doğudaki konsil karşıtı zümreleri kovuşturmuşlardır. Bir buçuk yüzyıl boyunca. Ta İmparator Herakleios ki altı yüz on altı yüz kırk bir dönemi Hazreti Peygamberle çağdaştır. Hazreti e, Peygamberle çağdaş o imparator döneminde bile biz bu kovuşturmaların devam ettiğini görüyoruz belirli oranlarda.
Şimdi evet, Roma İmparatorluğu'nun yani Bizans İmparatorluğu'nun dini resmi olarak Hristiyanlıktır. Yahut İran sahasında dört yüz on yılında Yazgirt döneminde dört yüz on konsille Hristiyanlık devlet tarafından resmen tanınmıştır. Ama Hristiyanların biz hukuki anlamda, ya bir dine mensup insanların hukuki anlamda güvence altında olmadıklarını görüyoruz. Hatta dikkatinizi çekerim, Yahudiler çok ağır baskılar görmüşlerdir. Örneğin Hazreti Peygamber'in yaşamı sırasında Kartaca'da altı yüz küsür tane Yahudinin zorla vaftiz edildiğini biz biliyoruz. Önceki dönemlerde kaleme alınmış birçok fermanda, birçok emirnamede Yahudilik aleyhine Bizans imparatorlarının hükümler çıkarttıklarını, bazı dönemlerde dinlerini yasakladıklarını ki buna Samirilerin de dahil edildiğini, birçok dönemde birçok Yahudinin zorla din değiştirmeye zorlandığını bizzat müşahede ediyoruz. Peki İslam sonrası dönemde, yani Hazreti Muhammed sonrası dönemde ne olmuştur? Zimmi hukuku. Her şeyden önce burada tarihsel anlamda bir kırılma noktası var ve bunun altı çizilmelidir. Hristiyanların ya da Yahudilerin mukadderatları artık yöneticilerin iki dudağından çıkacak sözlere bağlı olmaktan kurtarıldı. Neden? Çünkü bir hukuk sistemi geliştirildi. Biz bu hukuk sistemine zimmi hukuku diyoruz. Cizye vergisi ödeyecekler ki Kur'an-ı Kerim'de yeri vardır. Ödedikleri cizye vergisinin karşılığında canları, malları, namusları, ibadet özgürlükleri, inançlarını sürdürme hürriyetleri Müslüman yönetimin üzerine zimmetlenmiştir. Ve bu bakımdan biz Hristiyanların özellikle e, Sasani yönetimi altında zulüm gören yahut Bizans yönetimi tarafından kovuşturulan e, Hristiyan zümrelerin ve bilhassa Yahudilerin Müslüman yönetimin <clears throat> bu hukuk anlayışından, bu e, hukuk felsefesinden ya da yeni yönetim paradigmasından hakikaten oldukça memnun olduklarını erken dönemde görüyoruz. Çünkü bu sayede onlar örneğin Miyafizit kiliseler, Miyafizit Süryani Kilisesi, Miyafizit Kıpti Kilisesi, belki Ermeni Kilisesi yok olmaktan bu hukuk sistemi sayesinde kurtarılmışlardır Müslümanlarca. Yahut İran Kilisesi, dikkatinizi çekerim, İran Kilisesi Seleukiye Ktesifon'dadır. İran'ın merkezi, başkenti ki Medain der Müslümanlar onlara. Onlar başkentlerini Bağdat'a taşımışlardır Abbasilerin erken döneminde. Daha Müslümanlara yakın olabilmek için. Tabii ki burada e, altı çizilmesi gereken aslında tabii ki çok Müslüman hoşgörüsüne atıf yapılır yani bu bağlamda. Müslümanların hoşgörülü olduğu Müslüman hoşgörüsü. Elbette burada e, bu kavram önemli olabilir. Ancak altı çizilmesi gereken asıl mefhum hukuk anlayışıdır. Ve adaleti esas alan, adaleti sağlamayı esas alan bir hukuk anlayışıdır.
Nitekim ilk olarak Hazreti Peygamber'in ya da e, Hazreti Peygamber'in dönemine baktığımızda işte Hristiyanların ve Yahudilerin ehli kitap olmak hasebiyle bu hukuk sisteminden yararlandıklarını, yine aynı dönemde Mecusilerin dahil edildiğini, İslam devletinin sınırlarının genişlemesi ve diğer gayrimüslim unsurların da hatta Budistlerin bile e, bu zimmi hukukun olanaklarından faydalanmaya başladıklarını görüyoruz. Bunu da hukuki anlamda e, İslam'ın insanlığa getirdiği önemli bir ilke, yani adalet prensibiyle açıklamamız mümkündür diye düşünüyorum. E, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.